Bir kez daha açık ve net ifade etmek durumundayım. Devletimiz tüm birimleriyle, tüm kaynaklarıyla afetzede kardeşlerimizin yanında oldu. İnşallah olmaya da devam edecek. Biz deprem bölgesini sadece yıl dönümlerinde hatırlayanlar gibi laf üstüne laf koyan değil, taş üstüne taş koyanlardanız. Muhalefetin hafsalasının dahi almayacağı birçok alanda ihya ve inşa çalışmalarımızı başarıyla yürütüyoruz. Muhalefetin de en azından yönettikleri belediyelerde reklama ayırdıkları mesaiyi kentsel dönüşüm ve depreme hazırlık çalışmalarına ayırarak çabalarımıza katkı vermesini bekliyoruz. Bu işler yılda iki gün buralara gelip konuşmakla olmaz. Sürekli eleştirerek, sürekli yapılan işlere kulp takarak muhalefet edilmez. Hükümetimizin, belediyelerimizin, hayırseverlerimizin icraatları ortada. Dünyada hemen hiçbir ülkenin altından kalkamayacağı büyük bir inşa ve ihya hamlesine iki yıl gibi kısa bir sürede hamdolsun imza attık. Ana muhalefet partisinin genel başkanları ise seçimler öncesinde geldiler, bedava ev sözü verdiler. Sonra da buhar olup uçtular. Yapılanı kötülemek ve devletimizi tenkit etmek dışında depremde dair özellikle hiçbir gündemleri, hiçbir projeleri ve faaliyetleri maalesef yok. Medya ve sosyal medyadan yüksek perdeden konuşanların çoğu ise zaten deprem bölgesinin yollarını unuttu. Biz ise ilk günden beri deprem bölgesinden elimizi çekmedik. Şehirlerimizi ayağa kaldırmak, vatandaşlarımızı yeni yuvalarına süratle kavuşturmak için çalıştık, çabaladık, ter döktük. İnşallah bundan sonra da elimizi buralardan asla çekmeyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Yeni yuvalarımızın, yeni işyerlerimizin, kamu tesislerinin yapımına öncülük eden bakanlarımıza, kurumlarımıza, belediyelerimize, iş insanlarımıza, firmalarımıza, hayırseverlerimize en zor günlerimizde desteklerini esirgemeyen dost ve kardeş ülkelerle